Arka sokaklarda Edanur'un şehit olması herkesi derinden etkiledi. Peki dizinin ilerleyen bölümlerinde kim veda edecek? Hangi karakter ayrılacak? Önümüzdeki bölümlerde neler yaşanacak? Harika bir değerlendirme videosuyla karşınızdayız. Fakat analize geçmeden önce, Ali'nin tekrar polis olarak ekibe dönmesini ve Pınar'ın ölümünün gerçekleşmemesini isteyenler, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmasın. Bakalım kaç kişiyiz? Edanur'un şehit düşmesinin ardından yakın zamanda bir karakterin daha diziden ayrılacağını düşünüyoruz. Tahminlerimize göre bu kişi Pınar olacak. Cevher'in geri dönmesi, Ali ile tekrar çatışmaya gireceğinin sinyalini veriyor ve Ali'ye zarar vermek için Pınar'ı hedef alabileceğini öngörüyoruz. Ayrıca Pınar ile Yağız'ın yakında yollarını ayıracağı konuşuluyor ve Pınar'a hayat veren Elvan Dişli'nin konuk oyuncu olarak görünmesi de bu ihtimali güçlendiriyor. Bize göre Pınar'ın ölümü sonrasında Ali toparlanacak ve yeniden ekibe katılacak. Eğer Cevher gerçekten Pınar'a zarar verirse, Mesut ve Ali güçlerini birleştirip Cevher'i ortadan kaldırabilir. Üstelik Cevher'in düşüşünde, yanına aldığı ve evladı gibi sevdiği Balaban'ın da rol oynayacağını düşünüyoruz. Analizimiz şimdilik bu kadar. Eğer hoşunuza gittiyse, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.